Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'e başlıyoruz. 2-3 kişi oynuyor. Biri geliyor. Siyah kareler bizi kareye çevirdi diyor. O kareleri biz tekrar yuvarlak yapacağız. Dünyamız bile kare oluyor yuvarlakken. Biz yuvarlak Red Ball'lar olarak dünyayı kurtaracağız arkadaşlar.
Evet.
Benim önümde kimse duramaz. Korktukları için kimse duramaz zaten. Zaten benim olduğum için de olabilir. Herhalde ya. Evet. Burada mı olmuştu benimkisi? Hı? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi bu kareleri biz ne yapalım? Duyduğuma göre bir ormana da gitmişler. Fabrika, ağaç. Sonra bir mağaraları da varmış.
Evet ya.
Çok yayılmışlar. Biz tekrar Red Ball'u yayacağız.
Tamam arkadaşlar, mağaralar falan neler ama nasıl ayağa çıkıyorlar?
Evet. Şimdi arkadaşlar demin video çekiyorduk. Demiş miydim Efe?
Demiştim.
Ha. Burada o yüzden videoyu bitirmiştim. Çok komik bir şey gelmişti başımıza. Bir tane reklam geldi arkadaşlar. Ben de o kişinin adını söyleyerek <laughs> reklama git dedim. Mesela Efe'nin bir tane oyunun reklamı vardı arkadaşlar. Onu da bildiğiniz bir YouTuber vardı. Onun ismini söyleyerek şey mesela Efe git buradan dedim.
Evet.
Telif gelebileceği için de sildim. O yüzden videoyu sildim arkadaşlar. Geçeceğim.
Kareler bize hep düşürüyor.
Yeter! Arkadaşlar video burada bitemez. Hayır. Arkadaşlar oynayamıyoruz.